Çötenden çıktım yola, İstanbul'da verdim mola. Ara sıra döndüm ardıma, sevdiklerimi verdim toprağa. Her birinde gönlümde açıldı yara. Bir teselli için sığındım yara. Merhem olmadı ne gönle ne akla. Ben de çekilip bir kenara, el açtım gönül yaşlarımla Allah'a ve erdim feraha. Anladım benim gideceğim yer de ora. Gidenler öğretti kalanların da bir gün gideceğini, ecele son nefesini vereceğini. Gidenler gitti, ömür orada bitti. Kalanlar ancak mezar taşı dikti. Hayat bir değil ama ölüm ilkti. Kimler geldi, kimler geçti. Sanma ki ecel sadece onları seçti. İnsanı eceli korurmuş ölümden. Söyle ne gelir ecelin elinden? Emir büyük yerden. Ben bir haberim kendimden. Sessizce giden ki ömürden. Düşen kalkar düştüğü yerden. Kalkamaz ten düşerse candan. Yürüyorum adım adım, sanki Çöten'in taşlı yollarındayım. Ama artık Hüseyin değil, mefta adım. İşte gidiyorsun bu son yolculuk. Şimdi ardından kimler baka, kimler ağlaya. Lakin, fakat, ama demeden daha, ecel geldi mi sormaz bir daha. Razı olsun yaradan son defa. Razı olsun yaradan son defa.